UL'leri sub 1, sub 2 diye bilgi verebilmek için burada dışarıda olmak lazım. Tabii ki UL'ye direkt olarak sub 1, sub 2 veremeyiz. Buraya dolar nokta dolar class diyelim. Dolar class dedikten sonra dolar seviye. İki tane değişkenle burayı bağlarsak belki burayı çözebiliriz. Şimdi dolar class diyelim. Dolar class eşittir. Boşluk vermemiz lazım. Class class eşittir sub olacak. Sub kelimesini taşıyacak class'ımız. Sub kelimesini taşıyacak. Biz de buna sub 1, sub 2 diyerek seviyeyi ekleyeceğiz. Seviye 1 şu anda. Seviye 1. Burada bu fonksiyonun çalışmasıyla birlikte seviyenin artması lazım. Seviye 1, seviye 2 diye sub'ın artması lazım. Ne zaman arttırabiliriz bunu? Seviye 1 dedikten sonra dolar seviye eşittir seviye artı artı dersek, yalnız bu seviyenin dışarıdan bir yerden gelmesi daha mantıklı. Seviye 1 diyelim. Seviye eşittir 1 ve global dolar seviye diyelim. İlk başta 1 olarak gelsin. Seviyemizi burada da kullanmak için global dedik, seviye 1 dedik ve daha sonra seviyeyi artırıyoruz. Evet, bakalım görüntü nasıl? Sub 1, sub 2, sub 3, sub 4. Evet, burada hata var. Burada iç içe gittikçe bu sub'ların oluşması lazım. Biz direkt olarak sub'ları yazarak başladık. Sub'ların sadece ve sadece altında bir link varsa oluşturulması, artırılması lazım. Yani sub'lar alt menü sayısı sıfırdan sıfır değilse artırılacak.
Alt menüsü sıfırsa sub arttırılmıyor. Şimdi bakalım.